Turan abi. Şuradan girsene bir tane.
Buradan mı? Yandan mı?
He, gel bana doğru, sırtını bana yasla gel. Gel yasla sırtını bana. Yasla bana. Tamam. Şuradan ha, vur çaprazından. Aynen öyle. Ya. Bir daha. Onu çıkart, diğerinden patlatalım direkt. Şurada şeyden gidemez. Ne? Şuradan dur.
Şuradan mı?
Şuradan şöyle gidemez misin? Şöyle.
Gideriz herhalde de.
Tamam gel. Yaslan. Devam. Aynen o. Aynen aynen. Süper. Kaçtık bak. Tamam.
Abi istiyorsanız böyle bir hafif değişin, ondan sonra büyük de tekrar değişirsin.
Gel.